Hakkari başta olmak üzere Kürdistan kentlerine yönelik saldırılar ve kuşatma her geçen gün başka bir boyuta ulaşıyor. Kürt kültürüne, diline, kimliğine ve Kürdistan coğrafyasına yönelik bu amansız saldırılar bizzat iktidarın eliyle gerçekleştiriliyor. Bunun en açık örneklerinden biri de seçim bölgem Hakkari'de yürütülen özel politikalardır. Bu yönde Hakkari ve Yüksekova belediyelerine atanan kayyımlar 2 gün önce ortak bir icraata daha imza attılar. Küresel ısınma nedeniyle yok olma riskiyle karşı karşıya olan ve Cumhurbaşkanı kararıyla 2020'de Milli Park ilan edilen Hakkari Yüksekova ilçesine bağlı Cilo Sat Dağları ve Sat Buzul Gölü'nde festival adı altında propaganda alanı doğa ve kültürel tahribat organizasyonu düzenlendi. Bölgenin doğal yapısı, buzullardaki %48'lik erime ve diğer riskler bir yana bırakılarak organizasyon ile 16 bin kişi, binlerce araç ve makine günlerce bu bölgede tutuldu. Bu yıl beşincisi düzenlenen Sözüm Ona Festival'den geriye çöp yığınları ve iktidarın doğaya olan düşmanlığı kalmıştır. Ayrıca Cilo Sat Göllerinin de içinde bulunduğu bu bölgede hem milli park hem turizm alanı hem de maden sahası olarak işaretlenmiş olması ve kentin büyük bir bölümünün maden sahası olarak ruhsatlandırılmış olması ise iktidarın doğa düşmanlığı ile birlikte ikiyüzlülüğünü de ortaya koymuştur. Kürdistan'da ve özellikle Hakkari'de çok yönlü bir düşmanlık politikası yürütülmektedir. Güvenlikçi politikaların yanı sıra Kürt kimliğine, diline ve kültürüne karşı yürütülen tahammülsüzlük, saldırı ve asimilasyon politikaları da sürekli devrede tutulmaktadır. Yerel halkın ve ekolojistlerin tüm tepkilerine rağmen Sat Buzul Gölü'nde düzenlenen organizasyon ile buna bir kez daha tanıklık ettik. Kayyumların düzenlediği bu organizasyonda Hakkari ile hiçbir bağı olmayan ancak iktidara yakın olması sebebiyle kimi kişilere şov alanı açıldı. Kadim Hakkari kültürü, Kürt kültürü, müziği, dili es geçildi, görünmez kılınmak istendi. Aksine Kürtçeden çalınan şarkılardan biri olan Loberde şarkısının Türkçesi en yüksek perdeden dinletildi. Evet, neyi amaçladığınızı çok iyi biliyoruz. Ancak Kürtler tüm bu kirli oyunlara karşı yıllardır direndi, mücadele etti, etmeye de devam edecekler. Yok etme ve yozlaştırmaya dönük hesaplarınız daha önce de olduğu gibi bugün de Hakkari'den, Kürdistan'dan geri dönecektir. Bu da böyle bilinsin. Bir diğer konu ise Kürdistan'da güvenlik adı altında keyfi olarak sürdürülen yasakçı uygulamalardır. Bu yasaklar nedeniyle kentte tarım, hayvancılık, turizm bizzat devlet eliyle engellenmektedir. Bu keyfi yasaklar söz konusu festivalde de ayyuka çıkmış durumda.
Cilosat bölgesi kentteki diğer birçok bölge, yayla, mera gibi yıllardır güvenlik gerekçesiyle Hakkari halkı için yasaklı hale getirilmiştir. Ancak Cilosat bölgesinde devam eden bu yasak her nedense iktidar ve yandaşları istedikleri için kaldırılarak bölgede sözüm ona festival düzenlenebiliyor. İktidarın amaçları doğrultusunda düzenlenen 3 günlük festivalden hemen sonra valilik bölgeyi tekrar güvenlik gerekçesiyle yasaklamıştır. Evet, buradan soruyoruz. Kime göre, neye göre yasak? Bu keyfiyeti, bu çifte standartı ne zamana kadar sürdürmeyi düşünüyorsunuz? Çok iyi bilinsin ki tekçiliği, hafıza kırımını, doğa talanını ve rantı önceleyen organizasyonlarınıza karşı çok dilli, çok kültürlü, doğayı ve yaşamı esas alan festivalleri bizler halklarımızla gerçekleştireceğiz. Buna dair inancımız, umudumuz tamdır. Kararlı mücadelemizle çürük zihniyetlerinize son vereceğiz.